Ya adam gördüğün an şeyin içindeler galiba.
Hüseyin et var mı lan?
Adam arıyorum da eski. Hamza bir takım kaldı.
Atla o zaman yavrum. Geliyor musun? Yeşillerin yanında. Kızın adı neydi lan? Kim miydi?
Şeyi aldım.
She-Hulk. Evet.
Nerede bunlar? Bir ekip kaldı.
Buradalar. Tam onları arıyoruz. Burada bir yapı var.
Alana doğru gittiler. Ha!
Önünde. Ben adamları buluyorum. Sen diyorsun. Ne oluyor lan? Lan ne oldu öyle? Hüseyin beni canlan... O az önce ne oldu? Fena yaktılar lan.
Beni de yaktılar.
Ulan bir ayağa kalkayım. Lan geldi solda. Önümde. Aa, o. Oo.
Gel lan gel gel gel, neredesin?
Geliyorum lan.
Gel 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 aslanım gel. Hadi be. <laughs> Ne güzel aldım lan öyle.
<laughs>
<laughs>
Ulan var ya. Onlar ne yaptı öyle?
Tam da video çekiyorum.
Patlat.